Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yeni bir açılımla karşınızdayım ve destelere ben onun için neyim, ne ifade ediyorum sorusunu soracağız. Yine iki destemiz var. Sizin için iki tane magnet koydum. Birinin üzerinde hello yazıyor, öbürünün üzerinde red yazıyor. Hangi renk ve hangi yazı daha çok içinize sindiyse onu seçebilirsiniz. Bugün yeni bir destem var. Onu da kullanacağım. Açılımın sonunda her deste için bir mesaj kartımız olacak ve de konuşturma kartımız. Bazı yorumlarda ses gelmiyor, videoda sesinizi duyamıyoruz gibi yorumlar görüyorum. Mikrofon aldım. Çalışmadı. <laughs> Tekrar iade edip tekrar mikrofon aldım. En kısa zamanda elime ulaşırsa ses problemini de çözmüş olacağız diye ümit ediyorum. Şimdilik biraz böyle idare edelim. Birinci destemiz Hello ile başlamak istiyorum. Evet. Şimdi ben kartları kararken siz aklınızdaki kişinin ismini sayıklayabilirsiniz. Ondan bir an aklınıza getirebilirsiniz. Enerjilerinizi bana yollayın. Ki sorunuz neyse cevabınızı alalım. En doğru mesajlar bizlerle olsun ve yolumuza ışık olsun. Zamansız bir açılımdır. Ne zaman denk gelirseniz o zaman izleyebilirsiniz. O an için size güzel mesajlar barındıracağına inanıyorum. Bakalım aklınızdaki kişi sizi hayatının neresinde görüyor? Siz onun için ne ifade ediyorsunuz ve sizi bana nasıl anlatacak? İmparatoriçe kartımızla güzel cevaplar alacağımızı müjdeliyorum <laughs> size. Evet. Değişik mesajlar var burada. Hemen anlatmaya başlayacağım ama öncesinde şunu söyleyeyim. Açılımın sonunda mesaj kartlarımız olacak. O yüzden sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar burada bir Yoğun bir şekilde bir güçlü enerji. Bakın nasıl bu? Yani şöyle. Kendisini aziz, sizi ise imparatoriçe olarak bana anlattı. İki arkana kartı, büyük arkana kartı ve çok güçlü enerjiler. Yani aslında siz onun hayatında gerçekten önemli bir yere sahipsiniz ve size bakış açısı, size verdiği değer çok büyük bir değer. <clears throat> Çünkü sizi imparatoriçe olarak bana anlattı. Yani çok güzelsin, çok merhametlisin, anaç bir tarafın var, şefkat dolusun. Dış görünüşünüz olarak sizi çok güzel, çok çekici, çok seksi buluyor olabilir. Ama bu kişinin kendi içinde ya da hayatında belli başlı bir sınırları, belli başlı bir disiplini, belli başlı bir çizgisi olduğunu görüyorum. Yani aslında bu kişi ciddi ilişki insanı. Yani ciddi ilişki yaşamak isteyen biri. Kimileriniz için evlilik olabilir, kimileriniz için daha net adı konulmuş bir ilişki olabilir. Kimileriniz için de yani artık biz bir şeyler yaşamalıyız der gibi bir kişi bu. Siz bu kişiye göre daha soğuk ve uzaksınız. Yani sizi biraz burada bana ulaşılmaz biri olarak anlattı. Sanki size ulaşamıyor. Sanki sizi böyle tam derininize, tam yüreğinize dokunamıyor gibi anlattı burada bana. Attığı adımlar ufak adımlar ama duygusal adımlarla bu kişi size ya yaklaşmış ya da yaklaşmayı düşünüyor. Burada bir kupa prensi var. Sonunda burçları da vereceğim ama burada bir su grubu erkeği ya da ateş, bir de boğa enerjisi var. Çok hafif toprak ama daha çok su ve ateş enerjisini alıyorum ama bu kişinin size ufak bir adımı var. Ama bu adımı da çok düşünüp çok yani atsam mı atmasam mı ya yanlış <laughs> anlarsa gibi atmış. Yani siz açıkçası bu kişi yaklaşmış. Fakat sizi çok soğuk ve sert enerjilerde gördüğü için yani ulaşılmaz biri olarak böyle sanki biraz res çekmiş, arkasını dönmüş. Sanki böyle size gelmiş ama siz ters mi tepmişsiniz? Yani onu geri mi çevirmişsiniz? Ya da böyle biraz sert mi davranmışsınız? Çünkü sizi burada ulaşılmaz olarak görüyor. Çok güzel, çok her şeye sahip, yani mükemmel bir hayatı olan, Zengin olan, çok güzel olan, yani sizi bana o kadar güzel ve ulaşılmaz anlatmış ki açıkçası biraz yaklaşmaya korkuyor. Ama ciddi düşündüğü için ciddi adımları olacak. Zamanında attığı ufak adımlar var ama hayaller gerçek oluyor. Aslında sizin hayal, ya bakın siz bu kişinin hayallerindesiniz. Ben size öyle söyleyeyim. Yani bu kişi sizi çok düşünüyor, kafasına çok takmış, gündüz düşleri özellikle çok yoğun bir şekilde bu kişide var. Fakat siz biraz ona arkanızı mı dönmüşsünüz? Siz bu kişiyle yol alacaksınız bu arada, bunu da söyleyeyim. Çünkü bu kişi cesarete binip daha büyük, daha etkili, daha güçlü, daha sağlam adımlar atacak. Çünkü bir kupa prensinin bir değnek kralına dönüşmesini görüyoruz. Yani kendinden emin, kararlı, tuttuğunu koparan açıkçası ve elde etmeyinceye kadar da vazgeçmeyen bir kraldan bahsediyoruz. Arkadaki aslan figürünü görüyorsanız eğer, burada bir cesaret, aslan cesareti demek istiyorum. Yani bu kişi kendinden çok emin bir şekilde size yaklaşacak, size adım atacak. Öyle ki sizi oturduğunuz yerden, bulunduğunuz hayat koşullarından diyeyim. Ki bu çok güzel görüyorum burada. Yani çünkü sizi bir imparatoriçe olarak bana anlattığı için aslında sizin kendi hayatınızda pek bir eksiğiniz yok gibi görüyor. Yani bu kişi şöyle düşünüyor. Hani onun her şeyi var. Maddi durumu iyi. Çevresinde bir sürü insan olabilir. Arkadaş çevresi olabilir. Çok kalabalık bir ailesi olabilir ya da çok mutlu, çok neşeli. Bir eksiği yok ki ben gidip onu tamamlayayım dercesine bu kişi biraz çekilmiş başta. Ama siz onun hayallerindesiniz, düşlerindesiniz. Sizi ulaşılmaz olarak görüyor ama cesaretini toplayacak. Bakın <clears throat> ben bu kişinin size zamanında adımlar attığını düşünüyorum. Yani yaklaşmış ama sanki bu yaklaşımı çok da sizi tatmin etmediği için bir geri çekilme var. Sanki çok ufak böyle toy enerjilerle size yaklaşmış. Böyle siz ondan çok cesur, çok emin böyle adımlar beklerken o daha böyle aslında çok minik minik yaklaşmış. Hani bir nabız yoklamak gibi. Ama başarılı olmuş mu? Şöyle olmuş. Zamanında bunları yaparak birazcık sizi Sizin dikkatinizi çekmiş diyebilirim. Ama bu adımlar kral seviyesinde artık çok daha güçlü, çok daha kararlı. Bu kişi çok daha kendinden emin ve gerçekten sizi <clears throat> kazanmaya geliyor. Bakın nasıl kendinden emin, görüyor musunuz? Yani ben onu almaya gidiyorum zaten, o artık hani beni kabul edecek yani çünkü sizin de şöyle bu soğukluğunuz ve uzaklığınız, ona birazcık böyle sert davranmanız diyelim. Ondan değil, kaynaklı değil. Siz kendi içinizde belki <clears throat> pardon, geçmiş ilişkilerinizde çok yara almışsınız. Ya da kendinizi, kalbinizi kolay kolay açmak istemeyen, birazcık kaybetme korkusu, birazcık yaralanma korkusundan dolayı hep böyle bir geride kalmışsınız. Kalbinizi kapatmışsınız yeni ilişkilere, yeni aşklara, yeni heyecanlara. Ama artık sizin de kalkıp yol almanız gerek. Yani sizin de kalkıp yol alma vaktiniz ve bu kişiyle mümkün olacak. Yani bu kişi bunu sağlayacak. Çünkü siz bunun kararlılığını ve kendinden eminliğini gördükten sonra zaten ister istemez böyle bir yola gireceksiniz. Siz onun hayatının çok güzel bir yerindesiniz. Sorumuz buydu. Bakın Aziz kartı bağlılığı gösterir. Yani adı konmak da diyebiliriz <laughs> anlaşılacak bir dille. Ciddiyet, bir bağlılık, bir takım çizgilerin olması ve o çizgilere uymak. Bana İmparatoriçe ve Kupa dokuzlusunu verdi. Yani hayallerimdesin ve hayallerimde çok güzel bir yerdesin. Çok yani en zirve diyebiliriz. 9 kartı da zirve kartıdır zaten, bitiş çizgisine bir basamak kala. Biraz ağır ilerler, enerjisi biraz ağırdır ama çok etkili bir adımdır. Yani son noktaya gelinmiştir. Son noktadan önceki basamakta duraksamadır. Belki şu an bu kişiden henüz bir eylem görmüyor olabilirsiniz. Hayatınızdadır ya da değildir. Tam öyle arada bir durumdadır. Ya da hayatınızdadır ama ilerlemiyordur. Bir duraksama vardır, bir tıkanma vardır ve bunu sorguluyorsunuz. Neden biz ilerleyemiyoruz? Çünkü aslında her şey olması gerektiği gibi. Bu kişi bakın olması gerektiği gibi ilerleyecek ve olacak olması gerektiği gibi. Çünkü prens krala dönüşüyor ve daha tutkulu, daha atılgan, daha atak enerjilere dönüşüyor. Su biraz pasif kalabilir. Su yani Kupa Prensi. Ama değnek kralıyla beraber çok büyük bir hamleden bahseder ve bu hamle sizi olduğunuz yerden, belki ayrısınızdır bilmiyorum ama tutup böyle elinizden beraber bir yola girmekten de bahseder. Şu anda sizin biraz sakin kalmak ihtiyacı duyduğunuzu hissediyorum. İçinizde belki biraz fırtınalar kopabilir ama sakin kalıyorsunuz yoğun bir şekilde ya da sakin kalmaya çalışın. Meditasyon yapabilirsiniz, yoga yapabilirsiniz. Kendinizle baş başa işte yürüyüşler yapıp kafa dinleyebilirsiniz. Çünkü çok yakın zamanda hareketlilik sizi bekliyor bu kişiyle beraber. Bana sizi çok güzel anlattı ve çok güzel gelişmelerini de sizi beklediğinizi ben görüyorum. Sizi beklediğiniz. Evet. <laughs> Şimdi yeni kartlarımızdan da kullanalım bakalım bize, yani size Hello destesini seçen kişiler için mesajı nedir? Why? Ben yani neden? Sizin sorunuz olduğunu düşünüyorum ben bunun. Madem beni hayatında çok güzel bir yere koymuş, madem her şey olması gerektiği gibi ve beni çok işte zirvede <laughs> bir yerde tutuyor hayatında, kalbinde. Neden her şey bu kadar yavaş ilerliyor gibi hissettim. Bu sorunun sizin sorunuz olduğunu düşünüyorum. Biraz zaman dediğim gibi zirveden bir önceki, yani zirveye ulaşmaya basamak kalmış sadece. Zamana belki ihtiyacınız olabilir. Bu zaman ikinizi de iyileştirecektir ve ikinize de cesaret verecektir. Size kalkıp devam etme cesareti, bu kişiye de daha atak olma, daha harekete geçme, artık eylem yapma, büyük düşünme ve büyük adım atma cesareti verecektir. Sorularınızın belki de cevabını çok yakın zamanda bu kişiyle alacaksınız gibi hissettim. Bir mesaj kartı daha çekip sizi uğurlayacağım. Bakalım. Evet. Burada size mesajlar ne yönde? Evet, değnek üçlüsünü verdi. Bakın şu an bir duraksama Zamanındasınız. Ya duraksama ve dinlenme, plan yapma ve bu planların uzun vadeli olması. Uzun vadeli planlar geçmişteki seçimler sayesinde gelen bolluk dedim, adımlar büyüyecek, daha cesur adımlar sizi bekliyor. Yaptıklarınızın başarıya ulaşmasının verdiği gurur. Bundan sonra ne yapacağınıza karar verirken biraz sabırlı olun. Şu an biraz sabır, sonrasında zaten sizi bolluk ve bereket dönemi bekliyor. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız sevinirim. Yorumlarınızı da ayrıca bekliyorum. İkinci desteği geçelim. Evet. Merhaba ikinci deste. Ready magnetini seçen arkadaşlarım. Bakalım aklınızdaki kişi sizi hayatının neresine koymuş? Siz onun için ne ifade ediyorsunuz? Açılımın sonunda iki tane mesaj kartım olacak. Dolayısıyla sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ederim. Ah. Sanki burada iki aslında ya ilişki tam bitmiş olabilir ya da ilişki var ama iki tarafta biraz birbirine tavırlı mı ya da biraz birbirine böyle soğuk mu davranıyor gibi hissettim. Özellikle sizin burada birazcık hayal kırıklığına uğrayıp birazcık böyle belki de kaybetme korkusu yaşadığınızı görüyorum. Ama bu kişinin tavrından biraz kaynaklı. Belki artık size eskisi gibi sıcak davranmıyor olabilir. Belki daha soğuk, böyle daha çekingen, böyle daha uzak kendi dünyasında olmuş olabilir. Ama bu kişinin karakteriyle ilgili. Yani burada bir ikizler, kova terazi burcu erkeğimiz var. Erkeğimiz diyorum yani bu enerjide biri <clears throat> için dinliyor olabilirsiniz ya da siz bu burçlardan olabilirsiniz. Bir de koç. Burada su grubunu da verebilirim. Tılsım da var. Bakın yani aslında tüm burçlar burada var ama baskın olarak koç, ikizler, kova terazi diyelim. <clears throat> Hadi bir de yengeç, akrep, balık diyelim. Yani bu burçlar var ama dediğim gibi tüm elementleri ben burada aldığım için tüm burçlar uyabilir sizin için. Fakat burada bakın şu figürleri size göstermek istiyorum. Sanki böyle iki tane kendinden emin, soğuk, uzak duran, böyle çok fazla konuşmayan, belki bu aralar çok fazla iletişiminiz yoktur ya da vardır ama böyle çok Az az iletişim. Mesela işte mesajları eskisi kadar uzun tutmuyordur. Ya da çok fazla konuşmuyor dediğim gibi. Böyle biraz tavırlı ama bu tavır şeyden dolayı değil. Yani küsmek ya da ayrılık belirtisi değil. Çünkü siz, onun içinde siz biraz öylesiniz bakın. Sanki siz artık eskisi gibi sıcak, samimi, konuşkan ya da ne bileyim hani çok böyle bu ilişkiye sıcak bakan, çok böyle heyecanınız hala dorukta değilsiniz. Yani aslında karşılıklı ikiniz de birbirinizi soğuk ve artık bu ilişkinin eskisi kadar sizi heyecanlandırmadığınızı hissediyorsunuz. Umarım <laughs> cümlelerim doğrudur ama e, yani o sizi soğuk, siz de onu soğuk görüyor ama aslında ortada da pek bir şey yok. Çünkü o size gelmeye yönelik çok uzun vadeli sağlam planlar yapıyor. Ama şunu da belirtmek isterim ki bakın bu kişinin şu anda gündeminde farklı şeyler olabilir. Yani işiyle ilgili, hayatıyla ilgili, yani birçok konuyla aynı anda ilgileniyor olabilir ya da birçok seçeneği aynı anda değerlendiriyor olabilir. Bunu üçüncü bir kişi ya da üçüncü bir kişinin varlığı olarak algılamayın. Yani ben burada bir ihanet sezmiyorum ama yani kimiler için bu da olabilir. Yani belki hayatında başka biri vardır. E, <clears throat> üçüncü bir kişi, üçüncü bir durum. Ama yoğunlukla bu kişi şu anda kafasında birçok konuyla aynı anda ilgileniyor. Bu aslında onun gündemini birazcık meşgul etmiş ve o yüzden belki size soğuk davrandığını düşünebilirsiniz. Çünkü bakın bu kişinin aklında uzun vadeli planlar yapmak var. Bu kişi sağlam ama yavaş adımlarla ilerleyen biri. Daha çok mantıklı düşünen, <clears throat> sizinle bakın iki tane mutlu aile ve evlilik kartını bana verdi. Şu anda bu kişinin aileyle ilgili bir takım sorunları da olabilir bu arada. Ya da aile ile ilgili gündemin yoğun olabilir. Mesela ne bileyim taşınıyorlardır ya da ailesinde çok büyük bir değişiklik vardır vesaire. Yani kendi hikayenize göre alabilirsiniz ama bu kişi zaten sizinle şu anda düşüncesinde siz böyle hayal kırıklığına uğrarken, siz böyle niye bu bana tavır yapıyor, niye soğuk davranıyor, niye eskisi gibi değiliz ya da niye daha az arıyor, daha az mesaj atıyor <laughs> diye ya da niye uzağız. Yani kendi hikayenize göre yine alın ama siz böyle hayal kırıklığındayken aslında evlilik Yuva kurmak, bir araya gelmek, mutlu bir beraber. Çünkü bu kişi aslında sizi seviyor. Evet, bu kişi sizi seviyor. Sizinle bir aile, bir yuva kurmak, bir birliktelik yaşamayı gerçekten isteyen biri. Ve bunun için de ben adımlar atacağını görüyorum. Çünkü bu kişi kararlı. Yani ne kadar soğuk ve sert olsa da şu aralar, uzak olsa da sizden, bu kişi gerçekten adımlarını çok düşünerek atan, yani öyle lay lay lom biri değil. Yani ben bu kişinin ciddi düşündüğünü, mantıklı hareket ettiğini ve sizi istemesi de kesinlikle hani geçici bir durum değil bu. Bunu şöyle söyleyeyim. Yani sizinle ciddi düşünüyor. Siz onun için bir yuva, bir ev, aile sıcaklığı, bir birliktelik, bir ciddi bir birlikteliği temsil ediyorsunuz. Ben burada öyle görüyorum. Bunun için bakın bir para şövalyesi var. Yani şu aralar bir durgun bir süreç geçiriyor olabilirsiniz. Çünkü bu kişi sizinle yuva kurmayı, sizinle ciddi bir ilişkiye başlamayı düşünüyor ve bunun için de planlar yapıyor. Evet, dediğim gibi gündeminde şu an birçok konu var ama bu konu da onların içinde. Yani bunu da düşünüyor. Ee, bir üçüncü kişi veya üçüncü durumun varlığını görmüyorum. Ben burada daha ziyade bir araya gelme, bir evlilik, bir yuva kurma <clears throat> ve seçeneklerin değerlendirmesini. Yani sizinle bir ilişki, işte bu ciddi bir ilişkiyi, bunu kurmaya yönelik neler yapabilirim? Yani şu an aslında seçenekleri ve bu yolları, olasılıkları diyelim, değerlendiriyor. Siz ama bakın burada yoğun bir şekilde ben sizin de enerjinizi alıyorum. Siz sanki böyle çok hayal kırıklığına uğramış, hani hayatınız böyle bir pause düğmesine basmış gibisiniz. Sanki böyle bir ilerleme yok. Canınız hiçbir şey yapmak istemiyor. Ama bu yani bunu siz bu şekilde olsun <laughs> istemişsiniz. Böyle hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Sanki hani onu kaybetmişlik hissi var. Ya da kaybetme korkusu var. Çok korkulu, çok kaygılı gördüm sizi. Hayatın aslında size sunduğu fırsatlar. Bakın buradan ben bunu alıyorum. Hatta size de söylemek istiyorum. Bakın bir teklif size uzanacak. Çok yakın zamanda ben bunun bir evlilik teklifi olacağını düşünüyorum. Ya da bir birliktelik. Tabii ilişki seviyenize göre alabilirsiniz ama bu kişiden çok yakın zamanda ciddi bir teklif gelecek. Çünkü bu kişi iletişim insanı. Yani sizinle konuşacak. Sorunlarınız varsa eğer ilişkide bunu çözmeye yönelik size bir el uzatacak. Ya da hali hazırda uzattı fakat siz pek takmıyor gibisiniz.
Çok şey gördüm sizi gerçekten, çok böyle kendi dünyasına çekilmiş, yalnız kalmak isteyen, böyle kimsenin lafını dinlemek istemeyen, kimsenin yani kimseyle konuşmak da istemiyorsunuz hatta, öyle hissettim. Böyle çok hayal kırıklığı, böyle çok belki özgüven eksikliğiniz var bu aralar. Kendinizle çok uğraşıyorsunuz, kendinizi beğenmiyor olabilirsiniz. Aynaya baktığınızda sürekli kendinizden kusur buluyorsunuz. Ben niye böyleyim, niye? Yani biraz aslında bakın bu kişinin hayalinde ve bu kişinin düşüncesinde ne dedik? Siz onun için ne ifade ediyorsunuz? Siz onun için mutluluk, neşe, bir arada olmak, bir yuva sıcaklığı. Yani sıcak ve samimi olarak görüyor sizi ama siz şu anda gerçekten birazcık kendi üzerinizde çalışmanız <laughs> gerekiyor. Mesajını ben yoğun bir şekilde buradan aldım. Bu kişi o da sizde ama o da birçok yerde. Ama bu bir üçüncü kişi değil kesinlikle. Bakın çok yoğun çalışıyor olabilir. Aynı zamanda ama siz, gözü de sizde, bunu da bilin. Ya da ailesinde bir takım olaylar oluyor. Gündeminde mesela şu an o olmuş olabilir. İş değişikliği, eğitimiyle ilgileniyor olabilir. Kendine birazcık yoğunlaşmış olabilir ama siz de varsınız bakın merkezde. Hatta sizin evlilik ve bir araya gelmek, yine tekrar buluşma olabilir, bir aile, yuva kurma olabilir. Kuponunuz çok olumlu bir karttır. Para şövalyesiyle birlikte yani kişi buna yönelik adımlar atacak. Siz burada birazcık kendinize gelmelisiniz. Yani olumsuz, negatif, bakın kaybetme korkusunun çok yoğun sizde olduğunu düşünüyorum. Sanki hani hiçbir şey yokken bu kişiyi kaybetmekten çok korkuyorsunuz. Halbuki bu kişi sizde arkadaşlarım. Ve siz de onun içinde çok güzel bir yerdesiniz. Ne ifade ediyorsunuz? Evlilik. Bakın asa dörtlüsü bir kere mutlu bir birlikteliktir. İki kişi bir arada olmaktan çok büyük bir keyif duyar. Mutlulardır. Eller havadadır. Kop koptur. <laughs> Yani bir çatı altında buluşmaktır. Bir araya gelmektir. Keyifli ve mutlu zaman geçirmektir. Dolayısıyla hiç olumsuzluğa, negatifliğe kapılmaya gerek yok. Çünkü öyle onu gerektirecek bir durum yok şu anda sizin ilişkinizde. Ayrıysanız da bilin ki buna dair bir teklif alacaksınız yakın zamanda aklınızdaki kişiden. Şimdi bakalım. Size bir de Oracle mesajı alacağım. Ne diyor? To the sea. Şimdi bakın. Burada Yine şuradaki figürü görüyorsanız eğer, bakın başı önde ve sanki bu da böyle olumsuz düşünüyor, bir kaybetme korkusu. Şuna ne kadar benzettim bakar mısınız? Diyor ki olumsuz düşüncelerini, negatifliklerini, kaybetme korkularını, kaygılarını, yani sanki yetersiz olduğunu hissediyorsun bu ilişkide. Bunların hepsini suya bırak ve bırak gitsin. Yani kendini bu düşüncelerden özgürleştirmenin zamanı geldiğini düşünüyorum. 7 kartıyla beraber burada da bir kupa yedilimiz var. Yani aslında yeni fırsatlar sana doğru geliyor ve sen de onları değerlendirmelisin. Son bir mesaj daha alıp açılımı kapatacağım. Bakalım. Aa, çok güzel geldi. Güneş kartı. Yani fırsat, mutluluk. Bakın burada bir karanlıkta kalmak vardır Tılsım Beşlisi'nde. Soğukta, karanlıkta, sanki tek başınalık vardır. Üşüyorsunuzdur, kimse yoktur etrafınızda ama güneşle ısınmak vardır. Mutlu olmak vardır. Bir araya gelmek, neşe, sevinç, sıcaklık vardır. Büyük bir başarı ve sevinç zamanı yazmış. Önünüzde sihirli fırsatlar çıkaran fevkalade aydınlanmalar, mükemmel yürüyen planlar, ilahi varlığa duyulan minnettarlık. Çok güzel geldi. Umarım olumlular hayatınıza akar, olumsuzluklar da sizden uzak durur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sesi net almışsınızdır. Çok yakın zamanda mikrofon sorununu da halledeceğim. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.